Çiftçi dostları, bugün işin sonundayız artık. Son deneme tarlasındayız. Namık Kemal Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nin hazırladığı zirve buğdayını burada deneyeceğiz. Mehmet Ali abimizin ürettiği bir buğday. Şu anda bize bir 550 kilo civarında bir buğday gönderdi. Bu tarlada deneyeceğiz kısmetse. Orta erkenci bir buğday, kışlığa dayanık bir buğday olduğunu söyledi. Denememizi söyledi. Biz de tabii dedik, deneriz dedik. Şimdi Topçuköy'e geldik ve burada denememizi yapacağız. Hadi hep birlikte buğdayımızı müzlerimize koyalım ve deneyelim. Ayarlarımızı yapalım. Bir önceki videomda size söylemiştim iki tane tohum deneyeceğimizi. Şu anda biz de Topçuköy'deyiz. Topçuköy'de 21 dekar bir tarladayız. Şu anda Mehmet Ali abi bize bir 550 kilo civarında bir buğday gönderdi. Zirve diye. Onu makinamızı sıfırladık iyice. Boşalttık. Hiç içinde buğday kalmadı. Bunu bu sene deneme olarak ekiyoruz. Bir bakalım. İlk ekimle başlayalım. Daha sonraki kısımlarda da tekrar kontrollerimizi sağlayacağız. Zirve buğdayı yumuşak bir buğday. Görünümü de bu. Orta büyüklükte bir buğday. Yani biraz daha nasıl diyeyim size, Enola'ya benziyor gibi diyebilirim. Bir bakalım. Şimdi makinemizin ayarlarımızı yapalım. Ondan sonra tarlamıza girelim. Aşağı yukarı 23, 24, 25 kilo civarında düşürmeye çalışacağız. Şimdi makinemizin ayarlarına geçelim. Şimdi makinemizin ayarları yapılıyor. Tabakları söküyoruz. Tabakları söktükten sonra kursakların altına koyuyoruz. Yukarı kaldırıyoruz makinemizi. Kursaklar açıldı. Şimdi onun için temizlesene azıcık. Kursaklara buğday indirmek için az bir şey çeviriyoruz. Tamam. Kursakların altına yerleştiriyoruz şeyi. Şimdi lastiğimizi 20 defa çevireceğiz ve çıkan kiloyu hesaplayıp 7.4 ile çarpacağız. Tartımı yaptık.
Toplam 3,60 geldi. Bunu 7.4 ile çarptığımızda kiloyu bulacağız. Toplam 7.4 ile çarptığımızda 26,5 kilogram buğday düşüyor. Çok hafif klapayı bire aldık. Azıcık daha şeyi oynatacağız. Şanzımandan biraz oyun yapacağız. Şanzıman 55'lerde 53'e falan getirdiğimiz zaman 23 kilo falan atacak bir de. Bir daha ayarlamamızı yaptık. 3.23 çevirdik. Gram geldi 20 turda. 24 kilo civarında geliyor. Şimdi böyle ekeceğiz. Hadi şimdi birlikte ekmeye gidelim zirveyi. Evet. Ektiğimiz toprak bu. Kara kepir bir yer. Görüyorsunuz. Şimdi biz ekimlerimizi 4 kere yastıklama yapıyoruz. 3. yastıklamada iz veriyoruz. Arkada da gördüğünüz yastıklamalar da kuru iz bırakmalar aslında. Onları da çekimlerini yapacağım size. Şimdi 24 kilo civarında gelecek tohumumuz. Ektikten sonra da bakacağız ne kadar tohumumuz kalmış. Buraya gidecek tohum aşağı yukarı 480, 510, 515. Yastıklamalarda fazla gittiğini düşünürseniz tam 550 kilo tohum yetecek diye düşünüyorum. Gürkan şu anda yastıklamanın birincisini yapıyor. Şimdi üçüncü sıraya döndü. Kuru iz bırakma ve normal iz bırakma. Yani tane de atmıyor şu anda. Tekerleklerin olduğu bölümde. Kuru iz bırakmayı da açtı. Şimdi bakın. Şöyle bakın. Kuru iz bırakma. Arkada çampara var. İz bırakıyor bu şekilde. Buğday çıkmadan önce bu şekilde ilaçlarımızı atmak çok kolay oluyor. Enforcer'larımızı atmak daha basit ve kolay olacak. Daha kolay oluyor. Ama buğday çıktıktan sonra zaten iz olduğu için buğdayda da daha iyi görünüyor. Ama şu anda ilaç yapacağımız için kuru iz bırakma yapıyoruz bu şekilde. Daha iyi oluyor. Bizim tarallarımız, parlayanlarımız, ilaç atma makinamız 15 metrelik. Gübre atma makineleri de 15 metrelik ayarlandı. Bu şekilde. Şimdi 3. sefere bıraktı. Bir dahaki sefere 5'te 1 bırakacak. Yani 5 kere gidecek, 4 kere gidecek. 5. de tekrar iz bırakacak burada.
Yastıklamayı da aynı şekilde dönüyor. Yastıklamada da üçüncü seferde iz bırakıyor. Ve dördüncüyü yapıp tekrar yastıklamaları bitiriyor. Ve ondan sonra bir daha düz ekime başlıyor. Bir daha düz ekim ekecek. 5 seferde bir bırakacak. Evet. Burada izi de bıraktı. Artık bundan sonra düz ekim bir daha dönecek. Dördüncü sırayı yapacak ve bitirecek ve düz ekime başlayacak. Arkadaşlar, aşağı yukarı 15 gün oldu, 20 gün oldu ekim yapıyoruz. Bugün son tarlamız artık bu. Son tarlamız, en uzak tarlamızdı. Bu bölgede çok yağmur yoktu. Bu yağmurdan sonraya bıraktık buraları. Güzel bir yağmurlar aldık ve son işlemimizi yapıyoruz. Bundan sonra artık iş ilacımıza kaldı. İlaçlarımızı atacağız. Enforcer'larımızı atacağız. Hayırlısına. Bir daha gübrelerimizi, sülfatlarımızı, ürelerimizi devam edecek. Bir bakmışık ömür yine gelmiş geçmiş. Yaz gelmiş. İnşallah hayırlısını da geçer, sağlıkla geçer. Kazandığımız paraları inşallah sağlıklı günlerde harcarız hepimiz inşallah. Şimdilik sizden çekeceklerim bu kadar. Burada bitiyor. Bu sene aşağı yukarı 2200 dekar buğdayımız oldu. 2200 dekar buğdayda Rumeli, Maden, Nemere, Oalis, Zirve, bunların tamamını ektik. İki tane denememiz var şu anda. Birincisi Zirve, ikincisi de Oalis. İkisini de ektik. Birisini 33 dekara ektik, birini de 21 dekara ektik. 33 dekara Oalis'i Demirler bölgesine ektik. Onun çekimlerini yapmıştım. Zirveyi de Topçuköy'de 21 dekar bir tarlamızı ektik. Allah hayırlısını versin. Bunları takip edeceğiz. Arkadaşlarla da istişare halinde olacağız. İnşallah onlar da bu konuda bize yardımcı olacaklardır. Hocalar da herhalde gelip burada kontrol edecekler. Üreten hocalar, buğdayımızı üreten hocalar. Onların da engin bilgilerinden inşallah yararlanırız. Onlar da bize ne nasıl yapacağımızı, ne yapacağımızı, ne edeceğimizi söyleyeceklerdir. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Allah yardımcımız olsun. Bol yağmurlar versin, hayırlısını da versin diyelim. Kuraklığından korusun diyorum Allah'ım bizi. İnşallah bu senemiz iyi olur geçen yıla göre. Tekrar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere çiftçi dostları. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Buğdayımız bitti. Kalan buğdayımız bu. Aşağı yukarı 40 kilo, 40 kilo, 50 kilo civarında bir buğdayımız kaldı. 40 kilo civarında yani bir buğdayımız kaldı. Bu da aşağı yukarı 510 kilo civarında buğday attık. 21 dekar yere ortalama 23 kilo falan gelecek herhalde. Böldüğümüzde 23-24 kilo. Hali bu. Evet, işimiz bitti.